O kadar iyi oynuyoruz ki İlker abi. Hakikaten bugün uzaydan bir adam gelse maç seyredse dese ki ya bu ayıp olur. Bu beyazlar gitsin Avrupa Şampiyonası'nda.
İşte mükemmel vuruş. Uzanamıyor kaleci top ağlarda. Ulleval'de Norveç şaşkın. Fatih Terim dans ediyor. Yerinde duramıyor. Bütün Türkiye ayakta ve mükemmel iki gol. Ulleval'de.
Şimdi ilk kez Norveç'e karşı iki maçtır öne geçtik. Tutacağız, oyunu tutup bu kez Nihat, Semih gibi savunma arkasında koşu yapan oyuncular.
Haydi çocuklar. Az kaldı. Zaten bu iş buraya kalmamalıydı. Bugün milli takımın borç ödeme günü. Bugün Türkiye'nin Avrupa Şampiyonası finallerine gitme günü.